İman Nur'un katkılarıyla hazırlanan Kur'an Bana Ne Der başlıyor.
Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Kıymetli dostlar, değerli kardeşlerim, Halisane'ye hoş geldiniz. Kur'an Bana Ne Der? Kur'an bize ne der? Adlı sohbetlerimize devam ediyoruz. Yani bir nevi Kur'an-ı Kerim'den nasibimizi düşen ayeti kerimelerin peşine düşüyoruz. Onlardan istifade etmeye çalışıyoruz. Biz burada konuşurken istifade etmeye gayret ediyoruz. Siz de dinliyorsunuz. Allah anlattıklarımızla ve dinlediklerimizle amel etmeyi hepimize nasip eylesin diye dua ediyoruz. Ve Enfal suremizi Allah nasip ederse bu bölümde hitama erdireceğiz inşallah. Hitamuhu misk kabilinden güzel bir son olacak diye düşünüyorum. Ve sözü Hüseyin Öresin hocama tevdi ediyorum efendim.
Eyvallah.
Yüksek müsaadelerinizle.
Estağfurullah hocam. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimize hamd, Efendimiz'e salatu selam olsun hocam.
Elhamdülillah. Allahümme salli ala Muhammed.
Ayrıca hamdolsun böyle enfes bir surenin kelamının sohbetinde bu bölüme bizi getirdiği için, yetiştirdiği için.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Rabbim hem dinleyen kardeşlerimizin hem de bizim bütün günahlarımızı affeylesin.
Evet. Biz de ganimetten istifade etmiş olduk yani.
Tabii tabii bizim ganimetimiz de hocam.
Evet, bizim ganimetimizde.
Bizim de ganimet. Tabii bu bitmeyen bir süreç.
Evet.
Bunu her zaman söylüyoruz. Kur'an bana ne derin? Bu çabamızın sonucu elimize düşen bu. Yoksa her ayette karşılaşmamızda, her sureyle karşılaşmamızda, gerçekten ona muhtaç, aç bir kul olarak karşılaştığımızda o daha bizim hayatımızda bakalım hangi yaralarımıza merhem olacak, hangi hastalıklarımıza şifa olacak hocam. O bitmeyen bir süreç.
Evet.
Yani dolayısıyla bu bir alimde görmüştük. Anlamanızın etrafına duvar örmeyin diyordu. Rabbimizin kelamını anlamaya, oradan istifade etmeye devam edeceğiz. O bitmeyen bir süreç zaten.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Esirler alındı ya hocam, bir önce orada kalmıştık.
Evet üstadım.
Esirler alındı. Çok güzel bir ifade. Onlara da bir yaklaşım, orada da örneklik gerekiyor. Peki herkes savaştan sonra her millette, her toplumda esirler alınır. Günümüzde de görüyoruz hocam.
Hı hı.
Bir inanmamış azgın zalimin elinde esir düşen sen yaşadıkları da biz Müslümanın yaşadıkları aynı olmuyor.
Esirden. Allah Allah.
Son Gazze olayında da gördük hocam yani.
Nasıl bir ahlak değil mi Hüseyin hocam ya?
Tabii tabii. Hala o ahlak bakın hocam nasıl o imanı koruyan nasıl bir temel atmış Aleyhisselatü Vesselam.
Allah Allah. Ne sağlam temel. Allah
Ve başka hocam onu tutacak hiçbir insani, hiçbir böyle güç yok.
La ilahe illallah.
Esir elinde her şeyi yapabilir.
Allah Allah.
Onu dizginleyen bu imandır yani. Bu peygamber ahlakıdır.
Yani yanlış yaparsam o peygamberin karşısına nasıl çıkarım korkusunun, saygısının, sevgisinin verdiği bir güçtür bu.
Ya. Evet, evet.
O yüzden genel olarak böyle olmuştur hocam.
Evet.
Tarihte elhamdülillah Müslüman kardeşlerimiz o ahlakı yaşatmışlardır.
O da emanet kavramının içine giriyor Hüseyin Hocam.
En büyük emanetlerden biri hocam.
O da emanet.
Öyle bir emanet ki hocam her şeyle elinizde her şeyi yapabileceğiniz bir durumda.
La ilahe.
Ahlak, iman orada ortaya çıkıyor zaten.
Allah bu Filistinli kardeşlerimizden razı olsun.
Amin, amin hocam.
Ki o ahlakı bize de hatırlatıyorlar. Çünkü biz güçlü olduğumuzda insanı ezme cihetine geçiyoruz Hüseyin Hocam.
Tabii tabii. Allah muhafaza.
Burada onu da gösterdi. Yani elimizde olduğunda onu ezme.
Tabii tabii.
Efendim yani mesela bu idarecilikte de var. Çok tehlikeli bir şey.
O da Allah korusun. Aynen çok güzel hocam.
Beraber çalışıyorsun. O da aynı şey. O da öyledir Hüseyin Hocam.
Tabii
Yani bir yerin amirisin sen.
tabii tabii.
Öbürleri de senin memur. Efendim.
O gücü nasıl kullanacaksın?
Yani o gücü nasıl kullanıyorsun orada işte.
O ilişkiyi nasıl yöneteceksin?
Onun zirvesi bu şeydir.
Tabii.
Esirlere muameledir.
Yani esirlere böyle davranan bir Müslümanı gördüğümüzde bizim hemen oradan hissemiz esirimiz olmayan, belki bizim kendisinin esiri olduğumuz, o olmazsa işimizi göremeyeceğimiz insana nasıl davranmalıyız?
Tabii tabii kendi beşer. Ya tabii tabii. Gel oradan transfer patron işçi şeyine gel.
Tabii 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 tabii. Bütün ilişkilerde hocam.
Bak tabii tabii tabii.
Aynen öyle. O yüzden Efendimiz'e hitaben bir ayet indiriyor Allah. O esirlere şu uyarıyı, şu duyuruyu yap. Ya eyyühen nebiyyü, ey Nebi, kul limen fi eydikum minel esra.
Allah.
Elinizdeki esirlere şöyle seslen, şöyle duyur, şunu hatırlat.
Şunu söyle.
Tabi. İn ya'lemillahu fikum hayran yu'tikum hayran mimma uhize minkum.
Allah.
Allah Allah. Eğer içinizde en ufak bir hayır varsa, iyi düşünce varsa, biraz böyle bakış açısı değiştirirseniz Allah size sizde olandan daha iyisini verecektir.
Daha iyisini verecek.
Bir müjdeyle sesleniyor. Sizi en büyük özgürlüğe kavuşturacaktır. Dolayısıyla bunu bildiğiniz esirlikler gibi karıştırmayın. Siz böyle bir zalimin elinde değilsiniz. Siz tabii ve size aynen hocam ve afirlekum Allahu gafur rahim.
Ve yağfir lekum.
Yani acaba ne olur? Bundan sonra bir intikam alırım mı, öç alırım çünkü savaşta düşman olarak eline düşmüşüz. Bize ne yapar derseniz Allah size eğer ufacık bir hayırla yaklaşırsanız sizin umduğunuzdan daha büyük hayırlar verecektir. Sizi affedecektir diyor. Nitekim o esirlerden pek çoğu daha sonra Müslüman oluyor. Hatta sahabiler diyor ki Efendimiz o esirlere öyle davranmamızı emretti ki diyor. Bazen diyor içimizde esirlere imrenirdik diyor. En iyileri onlar yerdi <laughs> diyor.
Sahabilerdeki hassasiyet. Allah Resulü'nün emrini çiğnemeyeyim diye evindeki yemeğin en iyisini sorumlu olduğu esire yediriyordu diyor.
Esire
En iyisini ona giydiriyordu diyor. Sahabe diyor ki biz imrenirdik bazen diyor. Biz bunları yiyemiyoruz, edemiyoruz. Çünkü Allah'ın emri var, Peygamberimizin emri var Aleyhisselatü Vesselam'ın. Ve onlardan pek çoğu daha sonra hocam zaten bu hayrın, efendim Rabbimizin verdiği hayırla, o iman nimetiyle buluşmuşlardır. Ve in yuridu hıyaneteke.
Olabilir.
Evet. Eğer sana hainlik etmek isterlerse diyor Efendimiz'e. Yine şeytan gelir ya, ya işte şöyle mi olur?
Tabii tabii.
Fakat hanullâhe min kabl. O kadar rahat.
Evet.
Daha önce de yapmışlardı. Fe emkene minhum.
Hem de Allah'a.
Allah. Tabii.
Ya Allah'a hıyanet eden sana edince yani Allah'a.
Tabii tabii. Fe emkene minhum.
Evet.
<laughs> Tabii. Allah gerekeni yapmıştı. Gelen imkanı sizlere sağlamıştı. Yani hemen onlara girmeyin. Olmayana girmeyin. Olanı bu güzellikle nasıl çoğaltabiliriz ona odaklanın diyor.
Orada da yine şöyle bir şey daha var yine Hüseyin Hocam. Mesela bunu yine zaman zaman hayatımızdaki birçok alanda yapıyoruz. Şöyle düşün. 10 tane esir var bir sahabe efendimizin elinde. Onlardan bir tanesi hainlik etti. Biri. Genelde insanda var olan dürtü şu Hüseyin Hocam. O biri merkeze koyarak hepsini birden daha sonra kötü muamele yapmaya başlıyor.
Merkeze alarak. Maalesef.
Allah onu orada da uyarıyor.
Tabii tabii.
Yani efendim içeride bir tanesi hainlik edebilir. Mesela kendi alanımıza, eğitim alanına efendim transfer edelim bu ahlakı, öğreti Hüseyin Hocam. Ya sınıfa girdin. Sınıftaki öğrencilerden bir tanesi size yanlış bir davranışta bulundu. Saygısızlık etti, hürmetsizlik etti, ukalalık etti vesaire falan. 25 kişilik bir sınıf, bir kişi. Öğretmenin söylediği cümle genelde benim sınıflarıma denk gelmiş olabilir. İnşallah ülke böyle değildir. Bu sınıfa ben gösteririm.
Aynen.
Niye? O öyle yapınca hepsi onun üzerine çullanacakmış. Ya ne hal? Öyle bir şey mi var ya? Allah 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 Allah.
Aynen öyle hocam.
Öyle bir şey mi var? Oradan bir tanesi hainlik etti. O 24'üne baksana.
Tabii tabii hocam.
Gel cemaate.
Canım.
Efendim artık cemaatin var. Cemaatin birisi İmam Efendi'ye efendim bir kaba bir davranış yap. Cemaatin hepsini birden niye aynı hükme şey yapıyorsun? Hükmün içine alıyorsun. Aynı gözle bakıyorsun.
Allah'ım.
Bu çok, o da şeytanın silahlarından bir tanesidir.
Tabii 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 hocam.
Dikkat etmek lazım. Çocuklardan birisi sana ihanet etti, bu diğerleri de yapabilir diye hareket ediyorsan şeytan senin şeyini gösteriyor. Yolunu efendim ışık tutan fener, o fener şeytanın tuttuğu fener o.
Allah'ın tuttuğu fener değil.
Tabii.
Allah'ın tuttuğu ışık değil.
Tabii. Aynen öyle.
Burada da öyle şey yapmak lazım.
Oraya bakmamak lazım.
Tabii tabii. Evet.
Aynen öyle.
Evet.
Cenab-ı Allah da onu gösteriyor zaten. Sen oraya değil buraya bak.
Evet, evet. Bir başka ayette vardı. Yani yine En'am suresinde olabilir. Hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem inkar ettikleri için, kabul etmedikleri için mesela Efendimiz üzülüyor.
Hı.
Diyor ki Cenab-ı Allah ona diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki seni mi inkar ediyorlar, beni mi inkar ediyorlar? Fakat hanullah'a.
Tabii tabii.
Bunlar Allah'a ihanet ettiler zaten. Allah'a ihanet eden insan sana ihanet ettiğinde evet sen onu gene ahlakla, edeple, irfanla, akılla evet öyle yönet.
Sana yine ne olmuş? Aynen, aynen.
Hislerinle, dürtülerinle, duygularınla hareket etme.
Aynen. O olay olduğunda o olay üzerinde zaten onun çözümü, hukuku, ahlakı bellidir zaten hocam.
Evet, çok güzel.
Dediğiniz gibi oradan genel bir ahlaksızlık çıkarıp herkese karşı o şeytan tuzağına düşmemek gerekiyor.
Evet.
O yüzden esirlere de nasıl bir duyuruda bulunması gerektiğini Rabbimiz indiriyor.
Elhamdülillah.
Peşinden genel ilkeler geliyor hocam.
Evet.
Suremiz bununla bitiyor.
Elhamdülillah.
İnnellezîne âmenû ve hâcerû ve câhedû. Üç ilke: İnanmak, inandığını senin yanında olarak hicret ederek ispatlayanlar ve zor zamanda saldırı olduğunda cihada hem malıyla hem canıyla katılanlar.
Uygulamaya koymak. Evet. Hı.
Var ya diyor. وَالَّذ۪ينَ آوَوْا وَنَصَرُوا. Sığınanlar ve yardım edenler. Muhacirler ve ensarlar yani.
Hı hı hı.
Hicret etti, birine sığındı.
Evet.
وَنَصَرُوا, ona da yardım ettiler.
Evet.
O hicrete kucak açarak, evlerini açarak, şehirlerini açarak karşılık verdiler.
Allah Allah. Evet. Birileri çıktı geldi, birileri de bağrına bastı.
Tabii. İşte gerçek dost bunlardır.
وَالَّذ۪ينَ آوَوْا وَنَصَرُوا اُولَٰئِكَ بَعْضُهُمْ اَوْلِيَاءُ بَعْضٍ.
Ba'duhum evliyâ'u ba'd.
Evet.
İman, hicret, cihat hocam.
Hiçbir menfaat gözetmeksizin birbirine kucak açanlar.
Tabii tabii. Kucak açanlar.
Allah Allah.
Aynen hocam. İnanarak, hicret ederek, cihad ederek bu imanlarını eyleme dökenler var ya, onlar birbirlerinin dostudur. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يُهَاجِرُوا.
İman etti ama hicret etmedi.
Ama sizinle olamam, ben gelemem dedi. مَا لَكُمْ مِنْ وَلَايَتِهِمْ مِنْ شَيْءٍ حَتَّى يُهَاجِرُوا.
Evet.
Hicret edinceye kadar sizin onlarla dostluk ilişkinize dair bir sorumluluğunuz yok. Çünkü sizinle olmadı. Üzerine düşeni yapmadı.
Bak yine hocam ters pencereden bakıyor gene. Yine bizim gibi şey yapmıyor.
Tabii.
Yani onlara şunları yapın, bunları yapın. Orada da diyor ki dostluğunuza dair yani onlara karşı.
Yok yok. Sizinle olmadı çünkü yanınızda değil, yapabileceğiniz bir şey yok.
Allah Allah. Evet, evet, evet.
Olsa zaten yapacaksınız.
Evet.
Gerekli korumayı, ilgiyi. Onları da sen. Ve in istansarukum fi'd-dini.
Ama diyelim ki hicret edemedi bir zorunluluktan dolayı ve sizden yardım talebinde bulundu. فَعَلَيْكُمُ النَّصْرُ.
Allah Allah.
Onlara da elinizden geleni yapın. Demek ki bunların hicrete katılmamaları bir zorunluluktan, bir engelden kaynaklı. Hadi biz yok, biz tamam inandık ama o kadar da değil bağlamında bir şey değil.
Değil.
O zaten bir iman da değil.
Değil.
Gerçek anlamda.
Tabii tabii.
İlla ala kavmin beynekum ve beynehum mithak. Çok ilginç hocam. Ama aranızda anlaşma olan bir kavmin içerisindeyse onlar, bir topluluğa bağlıysa o zaman anlaşmanın gereğine göre hareket edin diyor. Anlaşmayı yok sayarak saldırı yapamazsınız onlara.
Hı hı. Veya anlaşmışsınız, oradaki insanlara işte silah göndererek vesaire falan oradaki yönetimi devirme hususunda şey yapmayın.
Tabii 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 çok çok güzel, çok aynı tam onlar zaten hocam.
Yani sen onlara tam onlara bir yardım edeceksin. Fealeykumun nasru ama illa ala kavmin beynekum ama genel oradaki efendim güçle de oradaki idareyle de bir anlaşma imzalamışsın yani. O zaman orada şey antlaşmaya sadık kal dedi.
Aynen öyle hocam. Tabii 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 hocam.
Evet.
Zaten tam işin ahlakını, hukukunu öğretiyor bu.
Evet, evet.
Nasıl yap? Çünkü Bedir'den sonra o Bedir zaferinin verdiği bir ortamda ondan sonraki ilişkileri nasıl yönetecek?
Tabii.
Ona dair ayetler bir anlamda geliyor hocam. O zaferle diyelim ki oluyor ya günümüzde hocam, bir zafer kazanıyor, önüne gelene savaş açıyor.
Sıcak bir durum o Hüseyin Hocam.
Tabii tabii tabii.
Sıcak.
Önüne gelene böyle mukabelede bulunmaya gayret ediyor.
Evet, evet.
Onun verdiği bir coşkuyla. Vallahu bima ta'malune basir. Allah bütün yaptıklarınızı görüyor. Bunu unutmadan hareket edin.
Evet.
وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا بَعْضُهُمْ اَوْلِيَاءُ بَعْضٍ.
Evet.
Ama inkar edenler de onlar da birbirlerine destek olur. Birbirini dost görür.
O da diyor fıtri bir şey diyor yani.
Tabii.
O da inanmama hususunda birleşmişler.
Tabii tabii.
Onlar da aynı oldukları için onlar da birbirine dostluk tabii.
Onlar da bir birlik. Onlar da bir birlik.
Evet.
Mesela illa tef'aluhu.
Evet.
Eğer bu dediğimizi yapmazsanız, onlara karşı bir duruş sergilemezseniz tekun fitnetun fil ardı ve fesadun kebir.
Evet. O.
Tabii. Onlara karşı, kafirlere, inanmayanlara, zulmedenlere karşı bir duruş sergilemezseniz hem büyük bir fesat olur, büyük bir kaos çıkar.
Hı hı hı.
Dolayısıyla imanı, cihadı, hicret bunlar sürekli aktif olan, uygulanacak ameller.
Sistem çöker.
Sistem çöker.
Bütün bu anlattığımız ahlaki şey orada çöker Hüseyin Hocam.
Tabii tabii. Yani Bedir'de bir zafer kazandık. Bunun konforunu da yaşamayı, bunu bir konfora dönüştürmeyi, bu bir. Bunu bir böyle şaşaya da, bir saldırıya da, bir böyle kibre de dönüştürmeyi anlamında ayetler geliyor.
Evet. Evet.
Konfora da dönüştürebilir artık, tamam bunlar da değil. Hayır, bu devam eden bir şey. Bunların dostlukları, birliktelikleri, hınçları devam ediyor.
Evet. Tabii tabii.
Dolayısıyla bu cihat süreci. O yüzden hemen peşinde وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا tekrar diyor. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَهَاجَرُوا وَجَاهَدُوا bu ayetler tekrar değildir.
Evet değil kesinlikle.
Fî sebîlillah. وَالَّذ۪ينَ آوَوْا وَنَصَرُوا. Bak dikkat edin.
Evet.
Tamam Zafer. Ulaike humul mu'minune hakka.
Aa.
İşte iman eden, hicret eden, cihad eden, bir mümin kardeşine sığınan, ona yardım eden var ya, işte gerçek mümin bunlardır. Bu değişmeyen ilke. Değişmeyen süreçtir. Ve lehum mağfiretun ve rizkun kerim.
Evet. Bir şey daha var orada. Daha önce tanıyor onları. Akrabalık ilişkileri vesaire falan filan var. Arkadaşlık ilişkileri var. İş ortaklığı var.
Tabii.
Bu Mekke'yi düşün. Oradaki insanlarla, yani iman etmeyen kafirlerle, yani önceden akrabalık ilişkisi var.
Hı.
Ticaret ilişkisi var. Komşuluk ilişkisi var. Efendim, yani bir sürü yönde şey var. Dolayısıyla orada hemen kayma ihtimali var insanın.
Tabii, tabii, tabii.
Oraya diyor kayma. Bak burada bir tavır ortaya koymuş.
Tabii. Tabii, tabii.
İman etmiş, hicret etmiş, öbürü de cihad etmiş, öbürü de bütün bunların hepsine kucak açmış.
Cihad etmiş. Sığ.
Nesi var, nesi yoksa ortaya koymuş. Oraya doğru kayma.
Tabii.
O da bir, çünkü bir şeydir. Bir nasıl derler, bir çeldiricidir Hüseyin Hocam.
Tabii, tabii. Aynen. Aynen öyle.
Yani benim amcamın oğludur bu değil falan filan gidersin diyor. Ulaike mu'minun hakka.
Tabii, tabii.
Evet. Tamam.
Kimlerin mümin olduğunu, kimlerin neyi, o ilkesel duruş her zaman korunmalı.
Tabii.
O ilkelere bakmalı. Peki bundan sonra iman eden olur mu? Mesela şöyle de olabilirdi. Diyelim ki Bedir yaşandı, etti, bitti.
Vellezîne âmenû min ba'du.
Min ba'du geliyor. O min ba'du çok önemli orada.
Çok, evet, çok güzel.
Tekrar değil. Bundan sonra da çünkü hala dışarıda Müslüman olanlar ve olacaklar var. Gerçekten aklını başına da pişman olup bize katılanlar olabilir.
Bu bir süreç.
Onları da o Bedir'den önceydi, iş işten zaferi görüp de bize mi öyle bir şeye girmeyin.
Yapmayın sakın.
Gerçekten vellezîne âmenû min ba'du ve hâcerû ve câhedû ma'akum.
Ha.
Gerçekten samimi olarak yine iman edip, hicret edip sizinle beraber cihad ederse feulâike minkum, onlar da sizdendir.
Evet, evet. Onun arka planını sorgulamaya kalkmayın.
Onları dışlamayın. Şimdiye kadar neredeydiniz demeyin yani.
Gene şeytanın şeyi.
Tabii tabii tabii. Onu da çok diyoruz ya hocam.
Hilesi. Gene şeytanın hilesi.
Onu da çok kategorize ediyoruz. Böyle genelliyoruz. Gündelik hayatımızda da. Diyelim ki bir şey olduğunda olabilir. İnsan samimiyetle yanlışını o noktada anlamış olabilir. Duruşunun yanlış olduğunu. Orada da şimdiye kadar aklın neredeydi? Yeni mi aklına geldi? Diye bütün o davranışları tek tipe indiriyoruz. Herkes sanki menfaat merkezi geldi.
Samimiyetini sorgulama diyor.
Tabii.
Çünkü bir eylemle onu da gösterdiler. Hangi eylemdir o? Hicret ettiler, bir de cihad ettiler.
Tabii cihad ettiler.
Tabii tabii.
Bunu yaptılarsa bu samimiyet testini geçmiştir yani.
Geçmiştir, bitti.
فَاُولَٰئِكَ مِنْكُمْ وَاُولُو الْاَرْحَامِ بَعْضُهُمْ اَوْلَا بِبَعْضٍ.
Evet. Evet.
Akrabalık bağları zaten devam ediyor. Zaten hem akrabalık bağı vardı hem de iman bağı oluştu. Zaten akrabalık bağının hukuku vardır. Ayrı, o devam eder. O yakınlık. Ama iman bağı, o cihat bağı, o hicret bağı, o apayrı bir bağ olarak devam eder.
Hicret bağı.
İnnallah bi kulli şeyin alim. Çünkü Allah her şeyi bilir diyor hocam.
Allah Allah.
Suremiz bitmiş oluyor hocam.
Bir muhkemle efendim, evet, evet.
Tabii tabii hocam. Yine büyük muhteşem bir uyarıyla bitiriyor hocam. Bir soru üzerine indi.
Evet, evet.
Bir zaferi nasıl yöneteceğimizi Cenab-ı Allah bize öğretti hocam. Demek ki hocam zafer kazanılan bir şey değil.
Evet.
Korunan ve sürdürülen bir şey.
Çok güzel.
Kazanılıp biten bir süreç değil.
Evet. Evet. Bir galibiyeti nasıl yöneteceğiz? Bir mağlubiyeti nasıl yöneteceğiz?
Nasıl yöneteceğiz?
Evet.
Hepsi hocam çünkü süreç.
Evet.
Tabii tabii.
Elhamdülillah.
Cenab-ı Allah hocam her halimizde, her anımızda o doğruya odaklı olmak diyoruz ya hocam.
Evet, evet.
Sürecin devam ettiğini, eğer iyilik yapıyorsak, güzel bir sonuç elde ettiysek, onun kalıcı nimetlere dönüşmesini sağlayacak bilinçle bizlere eylesin.
Amin.
Başımıza bir sıkıntı geldiyse de ona yol açan yanlışlarımızdan, hastalıklarımızdan kurtulmayı ve onu tedavi edecek, tekrar bizi ayağa kaldıracak.
Evet.
Maddi, manevi doğruları, güzellikleri yapmayı bizlere nasip eylesin hocam.
Evet.
Son olarak hocam ganimetin değil, nimetin, ülfetin, muhabbetin, sevginin en büyük nimet olduğunu, en büyük kazanım olduğunu bilenlerden eylesin hocam.
Amin. Evet, idrak edenler eylesin.
Son cümlemde şöyle olsun hocam, sonra size bırakayım.
Estağfurullah lütfen.
Neyin peşindeysek biz oyuz. Mevlana'nın öyle bir şey var.
Evet, evet.
O zaman bütün hayat gidişatımızda, bütün ilişki, Rabbimizle ilişkimizde de öyle.
Evet.
Efendimizle ilişkimizde de öyle. Dinimizle de ilişkimizde de. O ilişkide neyi hedefliyoruz? Neyin peşine düştük? Niçin oradayız? Niçin o karar aldık? O kabulü sergiledik. Neyin peşindeysen sen osun diyor Mevlana. Biz neyin peşindeyiz acaba?
Evet.
Onun hesabını sürekli sorgulamak gerekiyor hocam. Allah razı olsun.
Amin cümlemizden. Bu ayet-i kerimelerde şimdi bir kurumsal yapıdan bahsediliyor. Yani oradaki o kurumsal ahlak, yani bir devlet efendim şeyi, orada da gene bir şeytan bir çeldirici daha getirir. İnsani ilişkilerde de bu böyle.
Tabii.
Yani akraba ilişkilerinde de bu böyle.
Aynen öyle hocam.
Yani oradaki gücü gene yönetmede, oradaki otoriteyi yönetmede de oradaysan eğer yine aynı ahlakla hareket etmen gerekiyor. Yani akrabanın içerisinde efendim öyle insanlar var ki o insanlara da yine oradaki ahlakla beraber hareket etmek gerekiyor. Yani ezilme daha önce şeyi yapmış, yanlış yapmış vesaire falan filan ama o yanlışından dönmüş.
Tabii tabii tabii.
O dönünce gene o eski onu hatırlatarak onu ezmeye kalkma, o da bir efendim güzel bir ahlak.
Çok güzel, çok güzel. Aynen öyle hocam.
Tabii tabii.
Tabii.
Kur'an'ın ettiği ahlak ister kurumsal olsun, Hüseyin Hocam, ister bireysel olsun, bütün şeyleri kapsıyor.
Aynen öyle hocam.
Ben son cümlemde ben de şöyle söylemek isterim Hüseyin Hocam. Genelde günümüzdeki problemimiz şu. Bir önceki bölümde de yanılmıyorsam veya daha önceki bölümde bundan kısaca bahsettik. Yani genelde bu konuşmalarımızda sıkıntı yok.
Yani ayeti kerimelerden, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in o güzel sözlerinden onları çok güzel anlatıyoruz, güzel konuşuyoruz da. Ama uygulamada Müslümanlarda, müminlerde bunu görmüyoruz maalesef.
Maalesef.
O da İmam Gazali'nin çok güzel bir ifadesi var. Diyor ki yani bütün diyor bu ayetleri diyor efendim konuşan, bu efendim sohbetlere katılan, gerek efendim bu efendim sanal alemden dinleyen ya da bizatihi katılan insanlar diyor, o dinledikleriyle diyor bir eylem ortaya koymaları gerekir diyor.
Aynen.
Yoksa diyor şöyle olur o diyor. Doktorlar kendi aralarında toplanmışlar. Efendim bir hastalıkla alakalı konuşuyorlar. O hastalığı ne meydana getirir? Tedavileri nelerdir? Sen de hasta birisin ama ona katıldın. Onu dinledin, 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 dinledin onları. Kalktın gittin, tedavi olmazsın diyor.
Çok güzel hocam.
Tedavi olmazsın diyor. Bir şey yapmak gerekiyor. Yani hani diyorsunuz ya siz efendim adım atmadan adını koyamayız. Bütün bu yaptığımız efendim dinimiz adına yaptığımız efendim etkinliklerin beraberinde bir amele, bir eyleme dönüşmesi gerekiyor Hüseyin Hocam.
Çok güzel hocam. Sürekliliği olan bir amel hocam.
Yoksa efendim evet doktorları dinleyen hasta gibi oluruz.
Hani
Ben de oradaydım efendim.
hocayı dinleyen cemaat gibi oluruz hocam.
Evet maalesef.
Dinleriz, dinleriz, dinledik diye de dinleneceğimizi tırnak içerisinde de dinleneceğimizi zannederiz.
<laughs> Çok güzel. Allah razı olsun. Hüseyin Hocam çok teşekkür ediyorum.
Abi.
Kıymetli dostlar, değerli kardeşlerim, Kur'an bize ne der? Kur'an bana ne der? Bu başlık altında Allah nasip ederse bir başka sure ile Enfâl suresinden sonraki Tevbe suresiyle beraber Allah nasip ederse yine sohbetlerimize devam edeceğiz. O ana dek Allah'a emanet olun, hoşça kalın.
Selametle kalın inşallah.
İman Nur'un katkılarıyla hazırlanan Kur'an Bana Ne Der sona erdi.